Merhaba, mutlu akşamlar efendim. Hafta içi her akşam olduğu gibi saat on dokuz ana haber bültenimizin hemen sonrasında canlı yayında günün ve gündemin raportörlüğünü üstlenmek adına huzurlarınızdayız. Bu akşam çok farklı bir stüdyo konuğum var. Aslında sürekli konuştuğumuz o siyasi gündemin dışında bir konuk yine bu akşam farklı coğrafyaları masaya yatıracağız. Elbette ki bizi konuşacağız, Kıbrıs'ı konuşacağız, ajandamızda o da var ama aynı zamanda ufkumuzu birazcık İran'a çevireceğiz. İran'ı da konuşacağız. Geçtiğimiz haftalarda İran devriminin otuz altıncı yıl dönümüydü. İran'da neden devrim oldu? İran'daki devrimin perde arkası ve bugün İran'daki durumu konuşacağız. Kuzey Kıbrıs'a benzer yanları var mı? Evet var. Yıllardır ambargo altında bir ülke İran. O ambargolar altında neleri başardı? İşte Kuzey Kıbrıs'taki ambargoyu nasıl yorumlamak lazım? Bu çerçevede bunu da konuşacağız. E, canlı yayında değerli bir stüdyo konuğumuz var. Profesör Doktor Sayın Ghadir Golkarian bizlerle birlikte. E, keyifli bir sohbet sizleri bekliyor. Değerli hocam hoş geldiniz, iyi akşamlar.
Sağ olun, hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi akşamlar size de.
Çok hızlı Ghadir Golkarian, Profesör Doktor kimdir? Birazcık tanıtır mısınız izleyicilerimize?
Ee, efendime söyleyeyim, biraz kendimden bahsedersem yazar, edebiyatçı, araştırmacı, aynı zamanda uluslararası ilişkilerde özellikle bölgemizle ilgili olan e, uzman demeyelim de ama e, sözümü anlatacak bir şahıs olarak e, hizmetinizdeyim. E, Türk Dili Edebiyatı, Fars Edebiyatı, aynı zamanda uluslararası ilişkilerde eğitim aldığım bir şahsiyetim ve e, Girne Amerikan Üniversitesi'nin öğretim üyeliğini şu anda üstlenmekteyim. E, ve olduğum şartlardan, durumlardan çok mutluyum. Allah.
Adadayım diyorsunuz.
Evet, adadayım.
<laughs> Peki, e, nasıl Kıbrıs'a alıştınız mı?
Aslında Kıbrıs'ı şöyle diyelim. Kıbrıs, e, ben buraya ilk geldiğim yıl burada bir yakın arkadaşım vardır. Arkadaş dediğimde de benim yaşlarımda değil, benim babam yaşlarında olan bir e, büyüğümüz, aynı zamanda büyük bir araştırmacı. Geçenlerde de Tebriz'de onu bir büyük sempozyumda misafir etmiştiz, etmiştik. Adını da burada söylemekten e, onur duyuyorum. Halit Fedai hocamız.
Hmm.
Bana dedi ki, hocam e, Kıbrıs'a gelme. Gelirsen buranın suyunu içme. İçersen kurtulamayacaksın. Ben inanmadım. Ama gerçekten de buranın suyunu içen, buranın havasını solan buradan kurtuluşu yoktur.
Vallahi sizin gibi değerli hocaların, değerli isimlerin burada olması oldukça önemli. Eminim ki sizler de bir değer, bir katkı sağlayacaksınız.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Profesör Doktor Ghadir Golkarian az önce de söylediğimiz gibi Girne Amerikan Üniversitesi'nde şu anda görev yapıyor değerli izleyiciler. Uluslararası ilişkiler alanında da uzmanlık yaptı. Az sonra konuşalım İran'daki devrimi, o coğrafyayı. Öncesinde e, Kuzey Kıbrıs'a baktığımızda İran'la şöyle hemen bir hızlıca karşılaştıralım. otuz altı yıldır İran'da bir ambargo var.
Evet. Tabii ki.
E, bizde de ambargo var. E, biz her gün ekranlardan aman ambargoyu yıkalım, ambargolardan usandık, ambargo, ambargo, ambargo sürekli telaffuz ediyoruz. Siz de İran'da aynı böyle misiniz?
Aynı şekilde. Aslında şöyle diyelim, ambargonun hem avantajları var hem dezavantajları var. Yani bizim kendi ülkemiz açısından değerlendirdiğimizde ambargo bize e, tabii ki ekonomi açıdan e, büyük zararlar verdi. Örneğin iki bin on ikiden sonra yani yedi tane ardarda Birleşmiş Milletler tarafından ve aynı zamanda Amerika ve e, Avrupa ülkeleri tarafından e, yapılan yaptırımlardan dolayı ekonomimiz bayağı sarsıldı. Yani iki bin on ikinin Ağustos ayından sonra gerçekten de büyük bir devalüasyon yaşadık. Yani İran para birimi diğer dövizlere karşı yarı yarıya değer kaybetti.
Neydi İran'ın para birimi?
Riyal.
Riyal.
Evet. Değer kaybetti. İster istemez bütün küçük sanayiler ilk etapta zarara uğradı. İhracat, ithalatta büyük sıkıntılar oldu. Örneğin mesela bir ham maddeyi e, ülkeye getirmek istiyorlar ama parasını SWIFT imkanları bankalar arasında olmadığından dolayı gönderemiyorlar, o malları alamıyorlar. E, yavaş yavaş mecburen başka ülkelerden e, bu malları ithal etmeye veya temin etmeye çalıştılar. Dolayısıyla büyük bir e, sıkıntılarla karşı karşıya geldik. Ama buna rağmen ondan sonra hayat böyle devam edecek diye bir şey yok. Mecburen ne yapmamız lazım? Bir çare bulmamız gerekiyordu. O açıdan da e, dayanışma bir ekonomisi diye ülkede bir uygulama başladı. Ve e, hem e, mikro sanayi, hem makro sanayi, hem devlet, hem halk kendisi ister istemez kendi çaplarında bir hazırlıklara girdiler. E, ve sıkıntılar yaşamalarına rağmen ama durumlara adapte oldular ve hala gördüğünüz gibi ayaktalar. Geçen sene de mesela Türkiye'ye Nevruz Bayramı'nda sadece İran'dan gelen bir milyon iki yüz küsür turist Türkiye'ye gelmişti.
Turist var.
Yani bu ambargolar olmasaydı tabii ki İran'ın şartları, ekonomi şartları çok farklı olurdu. İşsizlik oranı daha düşük olurdu. Enflasyon yaşanmazdı. Ama buna rağmen hayat devam ediyor. Ne diyelim? Ve ayakta duruyoruz. Neden bunu kabul ediyor bu halk? Çünkü e, gerçekten de Halk anlıyor ki bu ambargoların nedeni nedir? Niye uygulanıyor? Niye bu kadar düşmanlık vardır? O açıdan da dişini sıkıyor ve kendini hazırlıklı görüyor. E, zahmetlere katlanıyor, sorunlara katlanıyor ama bildiğiniz gibi ilk bir hafta bundan önce Fecr iki adla e, roket uzaya fırlattıktan sonra bu bir onur kaynağıdır. Artık bu zahmetlere katlanmak, bu çileleri e, sineye çekmeyin tadını orada çıkarabiliyorlar ki tamam bu kadar sıkıntımız olsa da bu yolları da kat etmişiz, bu başarıları da elde etmişizdir.
Kesinlikle Kuzey Kıbrıs'taki ambargoyla karşılaştırdığınızda Kuzey Kıbrıs'la ilgili düşünceniz ne?
E, e, Kuzey Kıbrıs'taki olduğu izole, siyasi izole şu anda İran'la da ilgili aynı şekildedir. E, çünkü e, bugün dünya ülkelerinde e, İran diyecek sözünü yandaş ülkeler bulamıyor. Veya varsa da hepsinin art niyetleri vardır. Örnek verirsek beş artı bir ülkeyi e, konuşmalarını, müzakerelerini dikkate alırsak hatta o oluşumun içinde olan ülkeler İran'dan yana olsalar bile yine niyetleri var, istekleri vardır. Bugün e, Wang Yi, e, Çin Dışişleri Bakanı Tahran'dadır. Tahran'a geldiğinde ilk mesajı budur basın toplantısında. Lütfen artık müzakere maratonunu bitiriniz ve anlaşmaya, uzlaşmaya varınız. Bu ne demektir? Yani e, bir taraftan da e, Çin hani e, bildiğiniz gibi e, birkaç ay bundan önceden Amerika e, dolarının e, değeri yükseldiğinden sonra Çin'in e, ekonomi gelişimi biraz değer kaybetti. O açıdan da bir piyasa peşindedir. Veya Rusya bunun gibi, başka ülkelerde onun gibi.
Evet.
Bir tane fark e, burada e, söz konusudur Kıbrıs'ta hesap ettiğimizde. Kıbrıs tamamen izoledir. Yani hiçbir ülke bunu resmiyete tanımıyor.
Evet.
Ama İran yine ne de olsa e, tanınmışlığı vardır.
Maalesef. Tanınmışlığı var.
Bu farklılık var.
Evet.
Bunu göz ardı etmemek lazım.
Evet. Evet. İran'ın Kıbrıs'a bakış açısı nasıl?
Aslında e,
Yani e, bu, bu soruyu sorur, sorarken şu açıdan soruyorum. E, dertli anlar dertlinin dilinden.
tabii ki.
Yani e, siz bilirsiniz ne çektiğimizi e, ki siz de aynı şeyleri çekiyorsunuz ki biz daha da fazlasını çekiyoruz anlamında soruyorum.
Tabii ki. Evet. Aynen, aynen. Aynendir. Ee, şimdi ben bunu bir örnekle anlatayım size. bin dokuz yüz doksan sekizde şahsi tarafımdan, bizzat kendi tarafımdan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve İran Dostluk Kardeşlik Derneği'ni biz Tebriz'de kurduk. O zaman rahmetli Rauf Denktaş hayattaydı. Geldik buraya, buradaki e, görüşmelerimizi yaptık. Fotoğraflar, sergiler, bizim orada bir e, Azerbaycan tanıtımı, bir sempozyumumuz gerçekleştirdik. Onun kenarında yanı sıra biz bu sergiyi de gerçekleştirdik ve tanıttık Kuzey Kıbrıs nedir? Kuzey Kıbrıs niye bu kadar sıkıntı altındadır? Niye bu kadar acımasızca davranıyorlar diye tanıtımını yaptık.
İkinci olarak e, çok güzel bir yaklaşımdalar bizim e, turizm acentaları. Her sene buraya bir hayli turist getiriyorlar.
Geliyor mu?
Tabii ki Nevruz'da geliyorlar, yazın geliyor ve buraya geldiklerinde her birisi buranın kültürünü de görüyor, halkıyla da tanışlığı oluyor, buranın medeniyetiyle de yakından ilgileniyor ve burada olan hatıraları, anıları da İran'a intikal ediyorlar. Ve oradaki insanlar da artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dediğinde biliyorlar neyin ne olduğunu. Bunu bırakın bir tarafa. Bu sene Tebriz'de Eylül ayında bizim Tebriz'de Kafkasya Üniversiteler Birliği'nin bir sempozyumu oldu. Bu sempozyumlarda iştirak eden Kafkasya Üniversiteler Birliği'nin içinde olan üniversitelerin doktora ve yüksek lisans öğrencileri katılımcı, katılımcı olarak katılmışlardı. Ki bizim Girne Amerikan Üniversitesi'nden de üç kişi ki ikisi katılabildi geldi. Birisinin pasaport sorunu vardı. Oraya iştirak ettiler. Orada bunlar sunum yaparken Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bayrağı kürsünün üzerinde olması veya Girne Amerikan Üniversitesi'nin Genel Sekreteri Tebriz Üniversitesi ile bir anlaşma yaparken o masanın, protokol masasının üzerinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bayrağı diğer ülkelerle, resmiyete tanınmış ülkelerle bir araya koyması büyük bir bu izoleyi ve ambargoyu delmek demektir.
Kesinlikle.
Ve bu açıdan artık şunu diyebilirim ki İran'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dediğinde kimse nedir, neresidir, kimdir, nasıl bir yerdir diye böyle bir soruyla karşılaşmazsınız.
Aslında değerli hocam, üniversitelerimizin işte en büyük fonksiyonlarından biri de bu.
Evet.
Ekonomiye kattıkları değer ve bence Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne uygulanan izolasyon ve ambargonun tek çıkış yolu üniversitelerimiz.
Tabii ki. Aynen.
Yani kim ne derse desin onların işte varlığının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha siz ortaya koydunuz bu verdiğiniz örnekle.
Evet. Evet.
Ee, çok önemli.
Rica ederim. Ben bir şeyi de ilave etmek isterim burada e, müsaadenizle. Geçenlerde e, çok güzel bir makale okuyordum. Gelecek dünyamız artık akıl, bilgi, teknoloji dünyası değil. Bilgi, teknoloji, akıl dünyasıdır. Buna dikkat edelim. Bilgi, teknoloji ve akıl dünyasıdır. Yani bilgiye dayanarak teknolojiyi oluşturacağız, teknolojiyle akıl yöneteceğiz. Akıl üreteceğiz, ortaya koyacağız. Yani biz hipotezlerle hareket edip de ondan sonra bir şeyleri ortaya koymaktansa ilk önce kesin bir bilgileri elde edip onun üzerinden çeşitli teknolojik alanlarda hareket edip ondan sonra akılları aydınlatacağız. Buna örnek olarak bugün siz mesela bakıyorsunuz dünyanın her bir tarafında artık siyasetçiler bile Neyin peşindedir? İlk etapta kültürel diplomasının peşindedir. Kültürel diploması olduğu yerde barış vardır. Bugün siz dünya liderlerine de bakarsanız hep diplomasiden yanalar. Diyorlar ki savaştan ziyade diplomatik görüşmeler olsun.
Evet.
Diplomatik konuşmalar olsun. Ve bu diplomatik konuşmaların ana köprüsü tabii ki dediğiniz gibi sizde bu akademis- akademisyenlerdir ve akademik alanlardır.
Peki e, ilim, bilim, e, siyaset bunları konuşuruz ama esas olan insan olgusudur. İnsan olduğumuzu hiçbir zaman unutmamamız lazım.
Tabii ki. Aynen.
E, sizin de benim de hepimizin bir yüreği var. E, bir vicdanı var. Bugün e, işte o vicdanın sorgulandığı günlerden bir tanesiydi. Türkiye'de meydana gelen bir kadın cinayeti bütün Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Ee, burada da Kuzey Kıbrıs'ta da e, öfke büyüktü bu anlamda. Özge Can Aslan'dan bahsediyorum.
Evet.
Şimdi e, Türkiye'de şey konuşulmaya başlandı. Bu gibi kadına yönelik cinayetler, tecavüzlere karşı evet, idam cezası.
Hı hı.
Bildiğim kadarıyla İran'da idam cezası var değil mi?
Tabii var. Tabii vardır.
Nasıl işliyor?
Şimdi idam cezası e, aslında e, dışarıdaki medyaya baktığınızda bunu farklı gösteriyorlar. E, bunu da söylemeye e, ben e, şeriat var ama bildiğimiz şeriat, yani Arabistan, Suudi Arabistan'da olan şeriat değil ya Kuveyt'te olan şeriat değil.
Şeriat var değil mi idamda?
Buradaki e, farklı bir şeriat kanunlarının yanı sıra bir de medeni kanunlar vardır. Şeriat kanunları e, yani şöyle diyelim, bizim e, yargı gücümüzde orada iki konu işler, iki mahkeme vardır. Bir e, efendime söyleyeyim e, devrimin olduğu mahkemelerdir ve e, yani buradaki devrimle ilgili olan meseleler, siyasi olan meseleler, evet.
Siyasi.
Bir de normal kanunlar vardır, mahkemeler vardır. Bu normal mahkemelerin içerisinde dünya e, genelinde olan e, yargı sisteminin yanı sıra Kur'an'a, şeriata dayalı da uygulamalar vardır. Tabii ki aynen Kur'an'daki gibi yapılıyor mu? Mesela diyelim bundan evvel neydi? Ee, birisi içki içseydi falan olsaydı, efendime söyleyeyim bunu e, devrimin ilk yıllarında herkesin gözü önünde kırbaçlardı. Ve buna tepki geldi halkından. Artık olmaz, medeni bir dünyadayız. Neresindeyiz ki biz böyle yapıyoruz? Bir insan, insan istiyorsunuz, cezalandırasınız ki böyle bir şey yapmasın. Ama ne yapıyorsunuz? Siz bunu şahsiyetiyle, kişiliğiyle, varlığıyla oynuyorsunuz. Artık mesela onlar kalktı, onu e, nakit cezaya çevirdiler.
Kırbaç cezası halen devam ediyor mu?
Kırbaç cezası dediğimiz gibi bunu kaldırdılar. Yani içkide falan da kaldırdılar.
Şimdi bizim orada olan idam cezaları aslında ilk etapta devrimin ilk yıllarında devrime karşı olanlardır. Bazı siyasi olanları tabii ki idam oldu. Kimse bunu da inkar edemez ve yalan da değil. Ama sonraki yıllarda, yani yaklaşık bin dokuz yüz doksanlardan sonra, seksen sekiz doksanlardan sonra hesap edersek, savaşlardan sonra yavaş yavaş e, yargı gücü de yerini bulmaya çalıştı. Ve idam sadece narkotik alanlarıdır.
Yani uyuşturucu,
E, evet, e, efendime söyleyeyim, e, nefis katlidir, tecavüzüdür ve aynı zamanda ülkenin menfaatlarına, çıkarlarına bir nevi zarar vermek, bilmem ajanlık olmak, başka ülkenin e, kolu olmak, maşası olmak konuları gibi bunların idam cezaları vardır.
tecavüz,
Mesela siz Batı dünyasında geçenlerde, adını vermeyeyim de, hatta Türkiye'de de, İran'da bir kadın vardı, bunu idam ediyorlardı. Bu adam kendisi hem eşine ihanet etmiştir. Eşi eve geldikten sonra eşini sevgilisiyle beraber müsle etmiştir, paramparça etmiştir. Ondan sonra da onları götürüp başka bir yere atmışlardı. Birkaç yıl bunu ispatlamaya kadar bu kadın da hapishanede yattı. Ondan sonra buna idam cezası çıktı. Ne oldu? Dışarıdaki şeyler, medya bunu başka türlü yansıtmaya çalışıyordu ki hayır efendime söyleyeyim bu adamın hakları çiğneniyor, İlla ki bunu öldürmemeleri lazımdır falandır. Ee, tabii ki bunu ben burada dediğimde idamdan yana mıyım değil miyim? O meseleyi tartışmıyoruz, o konumuzda değil. Ama idam olduğunda bu konulardır. Mesela narkotikte birisi narkotik kullanıyor, idam değil.
uyuşturucu.
Cebinde mesela evet uyuşturucu maddelerin herhangisi biri cebinde oldu değil. Bunun ticaretini yapan kilolar üzerinden
Hı.